Aşağıdaki cümlelerin hangisinde düzeltme işareti farklı bir görevde kullanılmıştır? Arkadaşlar düzeltme işaretinin temelde iki görevi vardır. Bunları örneklerle sizlere açıklayalım. Bunlardan birincisi şudur. Mesela bu sözcük kar, yani yağış biçimi anlamına gelir. Yağış biçimi. Bir de kar dediğimiz sözcük var. Bu da arkadaşlar kazanç anlamına gelir. Veya yar dediğimiz uçurum veya yarmak fiili var. Böyle bir sözcüğümüz var bu anlama gelen. Bir de arkadaşlar yar dediğimiz sevgili, dost anlamına gelen bir sözcük var. Şimdi düzeltme işaretinin birinci görevi budur. Sözcükler arasındaki anlam farklılığını ortaya koymak. Yoksa biz bu sözcükleri birbiriyle karıştırırız. Gördüğünüz gibi birinci görev birbirine benzeyen sözcüklerin anlam farkı olduğunu göstermek. Bu bir. Bir de arkadaşlar şöyle görevleri var. Mesela şuradan başlayalım. Ben bu iki sesi K diye okurum. Ancak bu iki sesi, şu yazacağım iki sesi K diye okurum. Yani ince okurum. İkinci görevi o heceyi ince okuma görevidir. Arkadaşlar buna birkaç örnek daha verelim. Mesela ben bu iki sesi G diye okurum ama şu iki sesi G diye okurum. Veya şu iki sesi Q diye okurum ancak şu iki sesi Q diye okurum. Bu da sözcüklerdeki bu hecelerin ince okunması gerektiğini bize söyler. Mesela diyelim ki katip. Arkadaşlar katip. Şimdi biz bu düzeltme işaretini katip sözcüğündeki A'dan kaldırsak bile bu sözcüğün başka bir anlamı yok. Yani bunu karıştırabileceğimiz bir sözcük yok. Ancak burayı biz katip diye değil, katip diye ince okuyoruz. Yani kalın okumuyoruz. Burada düzeltme işareti bu hecenin size ince okunması gerektiğini bildirir. Şimdi sorumuza bakalım. Gençlerimizin büyük bir kısmı zamanlarının çoğunu kafe gibi kapalı mekanlarda geçiriyor. Arkadaşlar mekan sözcüğü bu şekilde yazılır. Şimdi biz bu düzeltme işaretini kaldırsak bile bu sözcükten mekan diye okusak bile böyle bir sözcük yok. Dolayısıyla burada düzeltme işareti sözcüğün farklı anlamı olduğunu göstermek için değil, ikinci hecesinin ince okunması olduğu gerektiğini göstermek için kullanılmış. Yani ikinci görevimizde kullanılmış, şu alttaki görevde. Bunu geçtik. Belediyelerin özellikle kağıt geri dönüşümü konusunda daha sıkı çalışması gerekiyor. Arkadaşlar kağıt sözcüğünün A sesindeki düzeltme işaretini kaldırsak bile bu sözcüğün başka bir anlamı yok. Fakat biz bu sözcüğü kağıt diye değil, kağıt diye ince okuyoruz. Yani düzeltme işareti bu hecenin bana ince okunması gerektiğini söylüyor. Bu da aynı görevde, bunu da geçtik. Teknoloji konusunda yeni kuşak karşısında cahil kalmaya mahkumuz. Şimdi mahkumuz sözcüğünü ben düzeltme işaretsiz yazsam bile bunun başka bir anlamı yok. Fakat bu sözcüğün ikinci hecesini biz mahkum diye değil, mahkum diye okuyoruz. Yani nasıl okuyoruz? İnce okuyoruz. Dolayısıyla burada düzeltme işareti bu kavramın ince okunması gerektiğini göstermek için kullanılmış ve kullanılmalı da.
İnsan tabii ki hayal etmekten vazgeçmemeli ancak hayal aleminde de yaşamamalı. Arkadaşlar alem sözcüğü düzeltme işaretli, yani buradaki A sesi düzeltme işaretli yazılırsa dünya veya evren veya kainat anlamlarına gelir. Kainat. Alem sözcüğü yani alem sözcüğü alem şeklinde yazılırsa, yani A şapkasız yani düzeltme işaretsiz olursa bu sözcük o zaman bayrak ya da sancak anlamına gelir. Yani gördüğünüz gibi sözcüğün farklı anlamları var. Dolayısıyla buradaki A sesinin düzeltme işaretli olması bu sözcüğün başka bir anlamının olduğunu göstermek içindir. Yani burada bu şapkalı ünlü yani düzeltme işareti farklı görevde kullanılmıştır. Cevabımız D seçeneği. Diğer seçeneğimize bakalım. Çocuklarımız ellerindeki hikaye kitaplarını teknolojik cihazlarla değiştirince hayattan koparlar. Arkadaşlar hikaye, bu sözcüğün A sesini düzeltme işaretsiz yazsak da bunun başka bir anlamı yok. Ancak biz bu sözcüğü hikaye değil hikaye şeklinde ince okuyoruz. Yani düzeltme işareti burada bunun ince okunduğunu göstermek için kullanılır. Bu da diğer seçeneklerle aynı. Bizim seçeneğimiz D seçeneği oldu arkadaşlar.